Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Kendimize yeni kostüm çıkarmaya çalışacağız. Çıkaramazsak da yapacak bir şey yok. Evet, yapacak bir şey yok. Bakın böyle bir tane kostüm aldım benim. Dersiniz ki senin diğer yüzüne ne oldu? Arkadaşlar benim diğer maskem kayboldu bir yerde, hiçbir yerde gözükmüyor. Bilmiyorum. Bak aslında şuradaydı. Şimdi bakalım burada ne varmış sandıklarda. Bu ne oğlum? Askeri sandık yok. Malzeme sandığı da benim biliyorsunuz böyle bir tane şey vardı böyle. Bu vardı. Oğlum hapşıracağım, hapşıramıyorum ya. Şimdi şöyle alalım. Tamam. Aa, benim şey yetmiyor. Buradan şunu biriktirsek ne yaparız? O 27 tane varmış. Hepsini kullan kanka. Şimdi diyor ki kardeşim buradan istediğini alıyor. Uf desene arkadaşlar, bu çıkıyormuş. O güzel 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 bir şey vardı en azından. Şapka verdi herhalde. Şunu verdi. Bu ne oğlum? Kendimizi reş yapalım mı? Siyah yapalım mı kendimizi? Siyahi yapalım. Şöyle olalım mı? Mevcut giysiye uyumsuz. Ne diyorsun? Böyle rengimiz olsun. Şu üstü bir değiştir. Hatta üst böyle kalsın. Ya şu her şeyimizi mi çıkartacağız? Silahı da çıkart.
Şu an boşuz görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Rengimizi değiştireceğiz. Siyah olalım. Ben de siyah olalım. Kolum niye bu kadar siyah benim? Oğlum bu ne işe yarıyor lan? He, buradan istediğini alalım. Oo, çantaya bak. Yetersiz jeton hayır. Abi. Artı 10, artı 10, artı 10, artı 10. 200 tane al. O 200 tane aldım. Artı 10, artı 10, artı 10, artı 10. Şimdi aldık değil mi? Eksilt, eksilt. Eksilt, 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 eksilt. O kaç tane alabiliyorum? Sadece 63 tane alabiliyorum. Tamam. O 120, oğlum 63 tane aldık. 126 ne alaka? Oyunun beyni yok. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Mesela silahınızı nasıl yükseltebilirsiniz? Mesela nasıl şey yapabilirsiniz? Bakın. Bakın şurada alışveriş sepeti var. Şuna tıklayın. Alışveriş sepeti. Tıkladınız değil mi? Ben yanlış şeye tıklamışım. Alışveriş sepetine tıklayın. Burada ödülleri al diyor. Basıyorsunuz. Ön sesini kısayım. Buna basıyorsunuz. Giysiye. Hop. Bakın burada elbiseyle istediğiniz silahı alabiliyorsunuz. Bunu da abiniz göstersin. Neyse üstümüzü giyelim. Benim böyle hacker üstüm var. Çok iyi. Abi saç ekleyelim bari. Saçımız mevcut giysiye. Oğlum ne giysisi bak beni deli etme. Lan yürü git abi ya. Oğlum benim niye şey böyle, tamam. Başla. Arkadaşlar eğer Granny oynamamı istiyorsanız bu videoya bir like gelsin, Granny oynayacağım, bir like. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada çamaşır makinesinin sesi, dur ben bir kapıyı kapatıp geleyim.
Arkadaşlar kapıyı kapatıp geldim. Evet. Hadi açıl açıl açıl. Oğlum nereye geldik lan? Devam edelim. Oğlum.